Herkese, herkese, herkese. İşte ben çok işim vardı, çok işte vaktim var, işte şöyleydi de, çok şöyleydi de, böyleydi de, bir sürü madde. Ya, ya Aziz, el ahil aziz, ey kardeşim, nahnul muslimune milyareyn. Biz iki milyar Müslümanız. Kem adet minhum yusallune salavat hamse. Bu iki milyardan kaç tanesi beş vakit namaz kılıyor? Kaç tanesi? Neyse, yani sibo, sibo, sibo. Enne Rabbuna subhanahu ve teala yes'el abdehu an hamse evkat halas ferdiyen bir ferd. Herkese kendisi soracak zaten. Herkese kendi kendine tek tek soracak. Namazı kıldın mı? Abdest aldın mı? Kur'an'ı öğrendin mi? Okudun mu? Camiye gittin mi? Müslümanca yaşadın mı? Peygamberimize salatü selam getirdin mi? Yolundan gittin mi? Sünnetini edindin mi? Kimi en çok sevdin? En çok neden korktun? Neyle meşgul oldun? Haram helal hak, hak ettin mi? Ferdan bir ferd. Kullu mes'ul, kullu sual ala kullu ferd. Velakin ennel mevdu mevdu'ul İslam. Asıl konu İslam konusudur. İslam konusu. Bakın biz fert ferdiz. Ama hepimiz bir araya gelince ne oluyoruz? Cemaat oluyoruz. Ennel muslim ferdan bir ferd. Velakin lev nücemma nekûnü müctema. Ba'duna bi ba'd. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahavaykum. Bu böyle gerçekleşir. Ennel muslim yes'el nefsehu hel ene zâhibun ila mescid liyuqimes salah. Mesela bir tane Müslüman örnek vereyim bakın. Bir tane Müslüman soruyor şimdi, ben namaz kılmak için camiye gideyim mi? Yufekkir ya ene ta'ban şüveyye mumkin ahdur eşhas ene la, la ahdur fil mescid. Ve diyor ki kendi kendine, ya ben çok yorgunum bugün, birileri gitmiştir namaza, ben de gitmeyeyim. Kullel müslimine yetefekkerune bizalik. Yufekkirune bizalik. Ve her bir Müslüman da aynı şeyi düşünüyor. O zaman ne yapıyor? Mesacid el-fadi. Camiler boş kalıyor. Camiler boş kalıyor. Yok. Türkiye